Hafta sonunda pazar günü saat 3'te oynanacak Muşspor Soma Spor maçına tüm hemşerilerimizi, gönüldaşlarımızı ve dostlarımızı seyretmeye, Muş Spor'umuzu desteklemeye bekliyoruz. İnşallah Muş Spor'umuz şampiyon olarak birinci lige ilk gitme sırasını alacaktır. Şimdiden başarılar diliyoruz. Muş Spor'umuza başarılar diliyoruz. Muş Spor'umuz inşallah şampiyon olacaktır.
Hafta sonu Soma Spor ile oynayacağımız deplasmana bütün Muşspor taraftarlarımızı bekliyoruz. Sen gelmezsen bir kişi eksiyiz. Hep beraber birinci lige inşallah. Hoşça kalın.
Öncelikle selamünaleyküm cümleten, hayırlı günler. Pazar günkü Soma Muşspor maçına saat 3'te olan Soma Muş Spor'umuzun maçına tüm halkımızı, tüm taraftarlarımızı bekliyoruz. İnananlar kazanacaktır. Şüphesiz Muşspor şampiyon olacaktır. Herkesi desteğe bekliyoruz. Saygılar, sevgiler.
Gurbetteki Muşspor taraftarlarımızı Soma'daki deplasmanı bekliyoruz.
Gurbetteki Muşspor taraftarlarını pazar günü Soma'da oynayacağımız deplasman maçına bekliyoruz. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Hep birlikte birinci lige Allah'ın izniyle.
Gurbetteki Muşspor taraftarlarını pazar günü Soma'daki deplasmana bekliyoruz.
Gurbetteki Muşspor taraftarlarını pazar günü Soma'daki deplasmana bekliyoruz.
Gurbetteki Muşspor taraftarlarını pazar günü Soma'da oynanacak deplasmana bekliyoruz.
Pazar günü herkesi Soma maçına bekliyoruz. Pazar günü herkesi maça bekliyoruz. Sen yoksan bir kişi eksiyiz.
Siz biz yok, biz varız. Hep beraber el ele Muş Spor'umuzu birinci lige çıkaralım.
Pazar günü tüm Muş halkını Soma maçına bekliyorum. Muhakkak gelin.
Arkadaşlar, hafta sonu Soma'ya gidiyoruz. Liderliği oynayan takımımızın yanında olacağız. Hepinizi bekleriz. Muş Spor'un yanında olalım. Hep beraber el ele.
Değerli Muşspor ailesi, hafta sonu pazar günü oynanacak Muşspor Soma Spor maçına hepinizi bekliyoruz. Beraber güçlüyüz.
Pazar günkü Soma ve Muşspor maçına bütün hemşehrilerimizi bekliyoruz.
Pazar günkü Soma Muşspor maçına bütün halkımız davetlidir.
Pazar günü oynanılacak olan Muşspor Soma Spor maçına bütün gurbetçileri bekliyoruz.
Pazar günü Muşspor halkının Soma maçına bekliyoruz.
Pazar günü Soma'da oynayacağımız Soma Muşspor maçına bütün gurbetçi taraftarlarımızı bekliyoruz.
Pazar günü oynanacak olan Soma Spor Muşspor maçına tüm Muşlu hemşehrilerimizi bekliyoruz. Seni de omuz omuza aramızda görmek istiyoruz. Gönder gelsin.
Biz her yerde Muşluyuz. Dosta cesaret verir, düşmana hep korkuyuz. Haberimiz 49, biz her yerde Muşluyuz. Dosta cesaret verir, düşmana hep korkuyuz. Ne yakışmış sana sarı beyazı. Kimse sormasın sakın bizdeki aşkı. Şampiyonsun sen, şanlı Muşspor. Bu taraftar seninle gurur duyuyor. Şampiyonsun sen, şanlı Muşspor. Taraftarı seninle gurur duyuyor. Lay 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 lay.